Bayanlarda yirmi yıl sigortalılık süresi vardı ve beş bin prim günü. Erkek sigortalılarda ise yine yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin prim gün şartı vardı. Yaş şartı uygulanmıyordu. Ee, şimdi sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde de dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun getirildi. O kanunla bu tablolar paylaşıldı. Burada işe giriş tarihine göre yaş şartı getirildi. Ve prim gün şartı da beş bin günden beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar arttırılarak, e, devam etti. Bu bayan sigortalıların, e, burası da erkek sigortalıların.
Yani e, bu tarihten önce olanlar yirmi yıl primini ödedikleri zaman kırk yedi yaşı ne olursa olsun emeklilik, emekli olma hakkını kazandılar.
Evet. Yaşı ne olursa olsun emekli olabiliyorlardı. Evet. Bu tabloyla e, örnek veriyorum, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çalışma hayatına başlamış olan e, kadın bir sigortalımız e, beş bin günle emekli olabiliyorken ve yaş şartı yokken otuz sekiz yaşında emekli olabiliyordu bu arada.
Evet, devam edelim.
on sekiz yaşından itibaren çalışma hayatına başlarsa bayan sigortalılarda otuz sekiz yaşına tekabül ediyor. Burada bu bayan sigortalıya dediler ki bin dokuz yüz seksen seksen sekiz girişliye kırk dört yaş beş bin iki yüz yirmi beş prim gününü dolduracaksın.
Peki.
Örnek verelim, doksan beş yılında işe başlamış birisi olsun. Onda da yine aynı şekilde bayan sigortalıda yirmi yıl sigortalılık süresi ve e, yaş şartı yoktu. Ona da dediler ki elli iki yaş beş bin sekiz yüz yirmi beş gün.
Evet.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız da geçtiğimiz gün biliyorsunuz açıklama yaptı. Yaş şartını kaldırdım dedi. Şimdi yaş şartını kaldırdığı zaman aslında prim gün şartında herhangi bir değişiklik olmadı.
Yani yani yirmi yıllık prim ödeyen, beş bin prim ödeyen e, emekli olma, yaşı ne olursa olsun emekli olma hakkını mı kazandı?
Evet, yani aslında kesinlikle emekli olabiliyorlar. Yalnız e, şurada bir çelişkiye düştüklerini görüyorum. Bize de çok e, bu konuda soru geliyor. Ben dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun öncesindeki beş bin prim gününü mü tamamlayacağım yoksa tablodakini mi tamamlayacağım? Tablodakini tamamlayacaklar. <coughs> beş bin günle emeklilik şu an için mümkün değil.
Peki.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız sadece yaş şartını kaldırıyorum dedi. Yaş hariç diğer şartları yerine getiren herkes emekli olabilecek dedi. Yani insanlar aslında beş bin güne göre hala program, plan program yapıyorlar ama e, bu tablolar geçerli. Yani bu prim günlerine göre emekli edilecekler.
Peki.